Kıymetli arkadaşlar, şimdi bir ev için gündüz tasarruf sistemi kurarsak solar enerji ile e, nasıl bir sistem kurmalıyız? Bunun kurulum maliyeti, amortisman süresi nedir? E, sistem içeriği, içeriği nedir? Bununla alakalı e, örnek bir hesap yapıp size bilgi vermek için karşınızdayım. Şimdi yapmış olduğumuz örnek hesabı görmek için cagrisolar nokta com sitemize geçiş yaptık. Burada altı adet, şurada gördüğünüz altı adet beş yüz seksen beş watt panel, beş K W inverter aküsüz çalışabilen, çatı montaj aparatları ve işçilik olarak kablo, konnektör olarak bir hesap yapmışız. Bu hesabın içerisinde iş yerimize yakın veya bayilerimize yakın olan yerlerde kurulum dahil fiyat olarak hesap edildi. Şimdi burada şuraya baktığımızda doksan beş bin T L bir kurulum maliyeti olduğunu görüyoruz sistemin. Böyle bir sistem kliması falan olan, aylık faturası bin lirayı geçen bir yer için uygulanırsa daha mantıklı olur. Şimdi orada altı adet beş yüz seksen beş watt panelimiz vardı. Saatte üç buçuk kilowatt elektrik üretecek e, diye biz hesap yapmışız. Biz bunu üç kilowatt üretecek diye görelim ve günde sadece beş saat üretecek diye hesap edelim. Yazın bu veriler tabii daha yükseğe çıkar. E, günde on beş kilowatt elektrik üreteceğiz dedik. Çarpı otuz gün boyunca üreteceğimizi kabul ediyoruz tabii. Aylık dört yüz elli kilowatt elektrik ürettik. Çarpı şu an elektrik faturası bin elli liraya geçen bir hanede e, birim maliyet beş buçuk lira civarlarında e, zamlı tarifeye girdiğiniz için. Bu da aylık iki bin dört yüz yetmiş beş liraya tekamül eder. E, burada kurulum maliyetimiz olan doksan beş bin lirayı iki bin dört yüz yetmiş beş liraya böldüğümde otuz sekiz ay gibi bir amortisman süresi ortaya çıkıyor. Bunu da on iki aya bölüyorum yılı bulmak için. üç nokta iki yıl diyelim. üç nokta iki yılda sistem kendini amorti edecek gözüküyor. Ee, ve size üç yıl diyelim, hatta üç yılda amorti edecek ve size yirmi iki yıl daha hizmet edecek. Çünkü güneş panellerinin ömrü fabrikalar tarafından yirmi beş yıl olarak e, belirleniyor. E, A kalite olanların on yıl garantisi oluyor. İnvertörlerin iki yıl garantisi oluyor. İşçiliğin de iki yıl, iki yıl garantisi oluyor. Bu şekilde bir sistem kurduğunuzda maliyet ve amortisman süresi yaptığımız hesaptaki gibi. Siz de kendi elektriğinizi üretmek isterseniz bize ulaşabilirsiniz. Hayırlı günler.